Performans falan gayet iyi. İşte iyi. Ben beğendim. Donanım çok güzel. Hı.
Ya şimdi normal bir arabaya göre çok yüksek. Baksana döşemesi, torpidosu, genel görüntüsü.
Çok TOGG aracımızı aldıktan sonra Tuzla Belediyesi'nin bir TOGG aracı var ve akıllı cihazımızın donanımıyla beraber biz yazılımlarını kontrol ettik. Ama bir performans analizi yapmak için hani bir cihaz alırsınız, bunun performansını belli denersiniz ya. Biz de akıllı cihazımızın performansını Tuzla sınırlarındaki İstanbul Park'ta deneyelim dedik ve onun bir donanımının da içerisindeki yazılımıyla beraber nasıl işlediğini görelim dedik. TOGG gerçekten performansı çok iyi. 100 kilometreye 7 saniyede ulaşmayı başardık. Özellikle de belli bir alandaki hani süspansiyon testlerine baktık ve virajlardaki dönüşlerine baktık. Araç gerçekten bizden 10 üzerinden 10 alacak derecede kullanılabilir. Bir SUV modeli için muhteşem özelliklere sahip, ucuz ve inşallah performansıyla da kimseye böyle bir sürüş keyfinde hiçbir ağzının tadını bozmadan muhteşem bir sürüş keyfini de herkese yaşatacak. Emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere o orada çalışan tüm bilim insanlarına, mühendislere, yatırımcılara çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ülkemize hayırlı olsun. Ha. Bir şey var. Açılışı görüyorsun değil mi? Ve evet, ekranla beraber şu anda Şadi Yazıcı. Merhaba Şadi Bey.
Mükemmel bir
Çalsana bir daha.